Merhaba. Bugünkü konumuz e, geçenki videomda anlattığım Avrupa e, Yerel Yönetim Özerklik Şartı konusunun ikinci faslı olacak. Bu ikinci fasılda Türkiye Cumhuriyeti buna bin dokuz yüz seksen ikide imza atmıştı. bin dokuz yüz doksan ikide ise meclisten geçirerek onaylamıştı. Bu onay sürecinden sonra bunun uygulanmasında hangi detaylar önemsendi, hangileri önemsenmedi, neler uygulandı, uygulananlar ne kadar uygulandığına dair küçük bir bilgi vereceğim. Geçen anlattığım gibi yirmi tane maddemiz vardı. Bu yirmi maddeyi hatırlamak isteyenler bir önceki videomuza bakarak hatırlayabilirler. Çünkü uzamasın video ve konunun özünü rahatça açıklayayım diye. Şu an o on tane çekince konulmuş maddeyi açıklayacağım. Birinci çekinceli maddemiz kendi iç örgütlenme yapılarını özgürce kuracak, işletecek maddesi. Devlet burada yerinden yönetimlerin kendi örgütlerini kurma şeklinde bir merkezi idarenin olmasını istiyor. Çünkü etnik, dini, ondan sonra siyasi farklılıklar ve azınlıkların belirtilmesinin belli başlı tehlikeler üretebileceğini düşünüyor. Türkiye Cumhuriyeti genellikle güvenlik e, odaklı bir şekilde yönetilir. O yüzden başka ondan sonra neyimiz var? Belediyelerin seçimle göreve gelen organlarının başka bir göreve yüklenme e, hakkı yasayla düzenlenir. Buna çekince konmuş ama bunda çok garip bir şey var. Normalde bununla alakalı bir yasa var zaten. Yani cidden buna bir yasa çıkarılmış. Hani bir belediye yetkilisinin, bir belediye başkanının, bir belediyede e, herhangi bir şekilde memuriyet hakkı olan birinin bile başka görevlerde çalışabilmesiyle alakalı bir mevzuat var zaten. Yani buna çekince koymaya gerek yok aslında. Ama bunda konulması acaba kendi yasalarımızdan da emin değiliz, emin değil miyiz mi düşüncesi çıkartıyor. Yani aslında yasayı çıkartmışız, bu kuralı uyguluyoruz. Yerel yönetimlerin etki sınırlarının değişimleri o bölgeye danışılarak yapılması gerekir. Biliyorsunuz ki illerin sınırları, yeni illerin ilan edilmesi İçişleri Bakanlığı'nın tasarladığı bir tasarıyla meclisin onayıyla geçiyor. Ama bu onayın geçişinde yerel yönetimlerin herhangi bir şekilde karar sürecinde resmiyeten bir hakları yok. Yani bir rolleri yok. Tabii gayri resmi olarak belediye başkanlarına soruluyor olabilir. Bölgede hani tanınmış kişiler, akil insan statüsünde görülen kişilere soruluyor olabilir. Ama resmiyete dökülmesi zaten devlet için önemli olandır. Yapılan bir uygulamanın önemi, ciddiyeti resmi belgelerde geçmesiyle anlaşılır. Yani fiiliyattan çok resmiyet önemlidir. Hani fiiliyat herhangi bir şekilde iktidarın ya da herhangi bir anlayışın, konjonktürün değişmesiyle tam tersine dönebilir. Ama resmiyeti yaptığın zaman en azından hareket alanını bilir karşı taraf. Hani neyin yapılıp neyin yapılmayacağını bilirsiniz.
Ondan sonra diğer maddemiz nedir? Enflasyonun yarattığı hizmet yetersizliklerini gidermek için devlet yardım yapmalı. Şimdi bildiğiniz üzere ülkede bütçe açığı var. Artı ithalat ihracat dengesindeki dengesinden de dolayı büyük bir açık var. Yıllık yüz milyar dolara yakın ithalat ihracat açığı var. Üstüne üstlük de bütçe açığı elli altı altmış milyar dolar. Zaten merkezi idarenin kendisi kendisini finanse etmekte zorlanırken belediyeler bu konudaki yardımı taahhüt etmeyi kabul etmemesi aslında biraz gerçeklerin sonucu. Ondan sonra başka neyimiz var? Genel amaçlı özel amaçlı yardım tanımını anlatmıştım. Genel amaçlı yardımda yardımın şarta bağlı olmadan belediyeye verilmesi, yerinden yönetime verilmesi. Burada belediye diyorum ama il özel idarelerini ve muhtarlıkları unutmayalım. Hele ki köy muhtarlıkları. Köy muhtarlıklarının tüzel kişiliği vardır. Köyün tüzel kişiliği vardır. Ee, devlet bunu özel amaçlı yardım, genel amaçlı yardımda genel amaçlı yardım kıstasıyla yardım yapılmasına çekince koymuş. Ondan sonra diğer çekincelerden birini söylüyorum. Sadece hukuka uygunluk denetimi şeklindeki vesayet uygulaması kabul edilebilir. Hukuka uygunluk denetimi yeri, yerine yerindelik denetimi de yapabiliyor. Kararların beğenilmemesinden dolayı ya da kararların döneme uygun olmaması şartlarından dolayı güvenlik politikalarına dair sebeplerden ya da para çarçur ediliyor, iktisadi olarak bu yapılan şey sürdürülebilir değil söylemleriyle belediye başkanlarına karşı herhangi bir şekilde önlem almayı yerindelik denetimi diyebiliriz. Ama hukuka uygunluk denetimi yapması lazım. Yasaya göre belediye başkanının böyle bir karar alma yetkisi var mı? Var. Varsa o zaman yapar. Bunun değiştirilmesi için e, idari vesayet değil, seçimle belediye başkanına gitmesi gerekir anlayışını, anlayışını yerleştirmek gerekiyor. Ama bu e, maddenin reddedilmesi yerindelik denetiminden vazgeçilmek istenmiyor. Çünkü devlet kendi otoritesini kaybetmek istemiyor yerel yönetimlerin üzerinde. Ondan sonra vesayet kullanımında orantılılık ilkesine uyulmalıdır. Biliyorsunuz ki Türkiye'de genel olarak kim iktidarda olursa olsun belediyelere karşı yapılan yaptırımlarda gereken yaptırımdan fazlası yapılabiliyor. Ve bu yüzden orantılılık ilkesi kaçıyor. Orantılılık nedir? Mesela bir polis müdahalesi olduğunu düşünün ve bu polis müdahalesinde ki olayda da şöyle bir şey olduğunu düşün. Protestocuları dağıtmaya çalışmak için jop kullanmakla gelip de biber gazı kullanmak ya da e, gaz bombası atmak seçeneklerini düşün. Yani gelip de direkt gaz bombası atmaz. Önce bir konuşursun, dağıtmaya çalışırsın, ittirirsin, kalabalığı açmaya çalışırsın. Hani orantılılık bu yani. Orantısızlık yapıp gelip gaz bombası atmasın direkt işte, yani biber gazı sıkmasın. İşte olay bu. Ondan sonra diğer maddeye geçelim. Başka yerel yönetimlerle özgürce birlik işbirliği kurma hakkı olmalı.
Ee, anayasanın verdiği yetkiye göre Cumhurbaşkanı herhangi bir şekilde belediyelerin birbiriyle kurabileceği birliklerin e, izin organı. Yani izin verecek yetkili. Cumhurbaşkanlığından izin almadan belediyeler kendi arasında birlik kuramaz. Yani bu da belediyeler üzerinde bir denetim sağlıyor. Ha bundan önce de zaten başbakan denetim sağlıyordu. Yani bu ülkede hiçbir zaman bu konuda bir adım atılmadı yani. Olay hükümet değil, devlet anlayışı. Ondan sonra başka neyimiz var? Serbestçe yurt içi yurt dışı yargı organlarına başvurma hakkı olmalı. Biliyorsunuz Türkiye'de e, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin çok fazla kararları tartışılır. Yani Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kararları tartışılırken üstüne belediyelerde de onların yargı erkini tanımak daha fazla sorun çıkartacağı için diye mi düşünmüşler bilmiyorum ama bu konuda kabul etmemişler. Şimdi bugün Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin yargı organını tanırsın, yarın başka bir mahkemenin falan. Bu devletin yargı tekelini paylaşmak düşüncesiyle belli başlı ülkelerde kabul edilmiyor. Hani bu arada Avrupa Birliği ülkelerinin de bir kısmı Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlarını uygulamıyor. Örnek mesela Yunanistan. Batı Trakya sorunuyla alakalı uygulamıyor. Ondan sonra diğer konu danışarak yardım yapılmalı. Şimdi yardımın ve merkezi bütçenin göndereceği bütçenin e, hani nasıl desem nasıl yapılacağı e, yasayla çıkarılmış. Hani şu kadar oranlı bütçenin, yani merkezi bütçenin şu kadar oranı yerel bütçeler olarak dağıtılır. Ama aslında burada asıl asıl önemli kriter belediyelere sorulmalı ve belediyenin asıl ihtiyacına uygun bir paranın verilmesi lazım. Ya da borçlanma hakkı olmalı ki ekstradan yardım almasına gerek kalmasın. Bunda da sınır var. Kısaca açıklamış olduğum on maddeyi. Bu on madde e, aslında hani nasıl desem çok önemli maddeler. Bu on maddenin uygulanmaması demek diğer maddelerin de etkisini çok azaltıyor. Çünkü bu konulardaki hani ilerlemeler asıl ilerlemeler. Diğerleri tali, yani yan. Hani diğerlerindeki yapılan sorunların vereceği hasar ya da vereceği sorumluluk bu on maddedeki gibi değil. Ha bu arada diğer on maddeyle alakalı uygulamalarda şöyle bir şey var. Eğer ki siz uyguladığınızı iddia ediyorsanız ve çekince koymamışsanız Avrupa Birliği belli aralıklarla raportör gönderiyor. Bu raportörler e, merkezi yönetimin e, uygulamalarının anlaşmaya uygun olup olmadığı ile alakalı Avrupa Konseyi'ne rapor sunuyor. Avrupa Birliği'ne de sunuyor. İşte bu Avrupa Birliği'ne sunulan bu raporlar başka alanlarda da karşımıza çıkıyor. Örnek Gümrük Birliği sorunu, vize sorunu, belli başlı şeylerde ya biz sizle anlaşma yaptık ama biz bu anlaşmayı uygularken siz uygulamıyorsunuz. Hani bizim değerlerimiz, Avrupa'nın değerleri bunlar diyor. Siz bunları uygulamazken biz size ekstradan neden belli başlı haklar sağlayalım deyip bir eleştiriye ee, uğruyoruz işte.
Bu eleştirinin gerçekleşmesinin neden oluyoruz. Videom burada bitmiştir. Elimden geldikçe güzelce açıkladım. İnşallah izlersiniz ve beğenirsiniz. Takip ederseniz mutlu olurum. Sevgiler, saygılar. Kendinize